Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde Scratch üzerinden kodlama etkinliklerimiz devam ediyor ve bir akvaryum animasyonu tasarlayacağız. Bunun için ilk olarak varsayılan olarak bize gönderilen kedi karakterimizi siliyoruz. Bir arka plan seçerek animasyonumuza başlıyoruz. Şuradan su altı sekmesine tıkladım ve Underwater 2 benim için uygun olacaktır. Şimdi karakterlerimi ekliyorum. Buradan da hayvanlar sekmesine geldim ve bir yengeç ekliyorum çocuklar. Yengeci şöyle sahnemin alt orta kısmına konumlandıracağım. Bu yengecim yüzgeçlerini açıp kapatacak. Sadece ondan istediğim bu. Sonrasında yine hayvanlar sekmesine tıklayıp bir balık ekleyeceğim. Ve bir de köpek balığı eklediğimde karakter ekleme kısmını tamamlamış olacağım. Evet. Köpek balığı şöyle dursun. Balık bu şekilde durabilir. Balıklardan birkaç tane çoğaltalım çocuklar. Sağ tıklayıp kopyasını çıkart seçeneğini tıklıyorum. Hepsi aynı büyüklükte olmasın. Farklı büyüklükte olmaları için balığımı seçtikten sonra büyüklük kısmını örneğin bunu 70 yapalım. Tekrar kopyasını çıkaralım. Bunu mesela 90 yapalım. Bir tane daha oluşturalım. Bunu da daha büyütelim ve 120 yapalım. Şöyle farklı yerlere yerleştiriyorum balıklarımı. Şimdi karakter ekleme ve dekor seçme kısmını tamamladım. Artık kodlama kısmına geçebilirim. İlk olarak yengecimi seçiyorum ve yengecin kodlarını yazarak kodlama kısmına başlıyorum. Yeşil bayrağa tıklandığında yengecimin kıskaçlarını hareket ettirmesini istiyorum. Bunun için sürekli tekrarla komut bloğunun içine görünüm menüsünden kılık değiştir ekleyeceğim. Aralarda Beklemem gerekiyor. Tekrar görünüm menüsünden kılık değiştir ve tekrar kontrol menüsünden bekle diyeceğim. Bu 1 saniye uzun bir zaman çocuklar. Bunu 0.5 olarak değiştireyim. Ve şuradan da B kılığına geçmesi gerektiğini söyleyeyim. Çalıştırayım bakalım. Gördüğünüz gibi yengecim kıskaçlarını hareket ettiriyor. Herhangi bir problem yok. Durduruyorum. Gelelim köpek balığına. Köpek balığı hem ağzını açsın kapatsın hem de hareket etsin istiyorum. Bunun için aşağıdan karakter kısmından, kukla kısmından köpek balığını seçiyorum çocuklar. İlk olarak yeşil bayrağa tıklandığında sürekli olarak hareket etmesini istiyorum ve ekrana çarptığında kenara geldiysen sek komutunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çocuklar, köpek balığı kenara çarptığı zaman ters dönüyor. Bunu engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Bunu geçen derste konuşmuştuk. Dönüş stilini sağa sol yap. Sadece sağa sola dönsün. Tekrar deniyorum. Evet. Ama biraz hızlı hareket ediyor köpek balığı. Bu kadar hızlı hareket etmesini istemiyorum. Bunun için şu adım git kısmını örneğin 3 adım gitsin. Çalıştırayım. Evet, şimdi daha iyi. Durduruyorum. Köpek balığı sağa sola hareket ederken aynı zamanda ağzını açıp kapatsın istiyorum. Bunun için de yine yeşil bayrağa tıklandığında sürekli olarak kostüm değiştirsin ve bir saniye beklesin. Şöyle köpek balığının çocuklar bu arada şöyle göstereyim size. 3 tane kostümü var ABC olarak. Ben bütün kostümlerini gösteriyorum. Onun için şuraya tekrar tıklıyorum. Kopyasını çıkart diyorum. Onu da en alta ekliyorum. Bir kodun aynısından çocuklar tekrar soldaki menüye gidip bulup yerleştirmek yerine mouse'umuzla sağ tıklayarak kopyasını çıkar seçeneğini seçip kodumuzu çoğaltabiliriz.
Şimdi önce A kılığı, sonra şuradan B kılığı ve son olarak da C kılığını göstersin. Bu geçişlerde de çocuklar çok fazla beklememize gerek yok. Bir saniye bize az bir zaman gibi geliyor ama işleyişte aslında büyük bir zaman. O yüzden bunu kısaltalım. 0.5 saniye olarak yapalım ve buraya kadar olan kısmı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi köpek balığı sağa sola hareket ediyor. Ağzını açıyor, kapatıyor. Aşağıda da yengecim kıskaçlarını açıp kapatıyor. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Devam ediyorum. Balıklarımın kodlarını yazayım son olarak da. Balıklarım sadece yeşil bayrağa tıklandığında sağa sola hareket etsin. Sadece yapmasını istediğim şey bu. Yeşil bayrağa tıklandığında sürekli olarak hareket etsin. Kenara geldiyse seksin. Ve biraz önce köpek balığındaki olan durum, hani kenara sektikçe ters dönüyordu ya, bunu engellemek için de yine balıklarımın dönüş stilini sağ sol yapayım. Bir kez daha çalıştırayım. Balıklarım da çok hızlı gidiyor. Balıklarım da 5 adım gitsin. Bakalım. Evet, şimdi daha iyi. Şimdi çocuklar, bu kodumu kopyalayacağım. Sağ tıkladım. Kopyasını çıkart dedim. Sürüklüyorum. Bunu bütün balıklarıma şu şekilde yerleştiriyorum. Tuttum. Üstüne geldiğimiz zaman çocuklar gördüğünüz gibi o balık böyle sağa sola hareket ediyor o karakter. Ve son balığıma da yerleştireyim. Gördüğünüz gibi karakter sağa sola hareket ediyor. Ve buna da bunu alamamışız. Evet. Şuradaki fazla olan kodumu sileyim. Burada şunu yapalım çocuklar. Kimi balıklar biraz daha hızlı hareket etsin. Biri 5 adım gitsin mesela. Biri 7 adım gitsin. Biri 3 adım gitsin ki böyle monoton bir şekilde hepsi aynı anda sağ, hepsi aynı anda sola gidiyor gibi bir görüntü olmasın. Örneğin bu da 6 adım gitsin.
Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gayet iyi görünüyor. Siz istediğiniz şekilde eklemeler yapabilirsiniz çocuklar. Örneğin mesela aklıma şu an geldi. Bir ahtapot ekleyebilirsiniz ya da daha farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Balık sayısını çoğaltabilirsiniz. Farklı balıklar kullanabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Akvaryum animasyonumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.